Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir çalışmayla tekrar beraberiz. Bugünkü çalışmamız Kürtçe'de HOKER, Hevalkar, Felniş, İngilizce'de adverb, Türkçe'de zarflar adlı konuyu bugün inceleyeceğiz. Bildiğimiz gibi bu dersleri özellikle gramer boyutuyla ağırlık vererek ele almaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da bu Rêziman dediğimiz dil bilgisine ait mevcut bilgileri önce bir temellendirmem gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla da önümüzdeki süreçte sanıyorum zarfları da bir iki ders içinde almam gerekecek. Ondan sonra zamanları ve fiilleri yani çekimleri, ondan önce belki sıfatlar. Dolayısıyla da bu şekilde şimdilik çalışmamız bu şekilde devam edecek. Bugünkü konuya gelirken zarflar fiillerin yani eylemlerin anlamlarını zaman, yer, yön, durum ve nicelik bakımından belirleyen sözcüklere HOKER, zarf denir. Sözcüklerle birlikte kullanıldıklarında fiil ve sıfatların anlamlarını değiştirmeye, pekiştirmeye yardımcı olurlar. Zarfların en çok kendisini gösterdiği ve yapılan işi, oluşu belirleyen yerlerde fiilin yanına gelip onu nitelendiklerinde zarf olurlar. Dolayısıyla eylemin niteliklerini bize gösteren belirteçlerdir. Zarflar isim olmalarına rağmen, yani adlandırılmış bir durum çünkü söz konusu o tümceler, o kelimeler. Her isim zarf değil ancak. Yani onlar kendileri isimken her isim zarf değil. Bu nedenle de zarflar daha çok sıfatların varlığı ile kendilerini gösterirler.
Zarflar fiiller ile birlikte kullanılırken neden, niçin, nasıl ve niye sorularından herhangi birisinin cevabını verirler ve bizim o durum, içinde bulunduğumuz durumun hal, şekli, konumunu bu soruları sorgulayarak cevap verdiğimizde bize bunu gösterenlerin zarflar olduğunu söyleyebiliriz. Çend cureyên hokeran, yani Kürtçe'de zarf çeşitleri. Arkadaşlar, zarflar 5 ayrı bölümde ele alınması mümkün. Bunlardan birincisi hokerên hevalkarên demê veya demkî. Dem zaman demek bildiğiniz gibi. Zaman zarfları. Hokerên hevalkarên demê. Hokerên hevalkarên cih û bergehê. Cih yer demek. Yön bergeh. Ji ber ku, yani bervi, berve çû, berve çûn, bergehê. Ya sêyemîn, üçüncüsü hokerên hevalkarên rewşê. Rewş durum demek. Durum zarfları. Hokerên hevalkarên pirsiyarî, pirs soru demek. Soru zarfları. Burada da soru zarfları. Beşincisi ise hokerên hevalkarên çendahî, yani nicelik zarfları diye tanımlayabileceğimiz 5 ayrı durumda ele alabiliriz. Bunların ilki zaman zarflarına, hokerên demê, an jî demkî dediğimiz zarflara baktığımızda zaman zarfları fiillerin anlamlarını zaman bakımından belirleyen zarflar. Yani kengî nasıl, çi demê ne zaman, çi wext hangi vakit gibi soruların fiil, yani o yapılan eyleme sorularak alınan cevaplarla belirleniyor buradaki zaman zarfları. Örnekler üzerinden hareket edecek olursak, ew serê sibehan diçe dibistanê.
Bazı yazımlarda tabii ki bazı hatalar oluyor. O sabahları okula gidiyor derken zaman belirtmen gereken buradaki kelimemiz hangi? Serê sibahe, sabahları karşılayan serê sibahan. Yani sabahları o okula gidiyor. Buradaki ev kişi zamirinden hatırlamanız gerekiyor. Ez aniha derkevim biçim sûkê. Şimdi çıkıp çarşıya gideceğim. Aniha, şimdi derken aniha burada zarf, serê sibahan zarf. Ew par zewicî, îsal kurek jê re çêbûye. O par geçen demek, geçen yıl demek. Geçen yıl evlendi, bu yıl bir oğlu oldu. Par geçen sene, îsal bu sene, kurek jê re çêbûye. Par ve îsal burada zarfların göstergesi. Nalîn berê êvarê dixebite. Berê êvarê akşama doğru. Akşama yakın. Ew her sibeh diçe kursa dantalê. Her sibeh burada zarf. Rojhat vê havînê, vê havînê, havîn yaz demek. Rojhat bu yaz li malê kalê xwe dima. O dedesinin evinde kalıyordu derken vê havînê, zaman bu yaz. Wî li wir bi roj kar dikir. Wî yine kişi zamiri. Li vir da zarf aslında. Ve bi roj ne zaman sorusuna wî Çi wext kar dikir? Wî li vir bi roj, gündüzleri çalışıyordu. O burada gündüzleri çalışıyordu. Buna birkaç örnek daha. Duh, duh dün demek. Hevalê min hate vir. Ne zaman hevalê min çi wext hate vir? Duh hate vir. Arkadaşım ne zaman geldi? Dün geldi. Di meha Gulanê de ez ê bêm. Tu yê kî gengî bêyî? Ez ê meha Gulanê, yani Nisan ayında. Gulan Nisan demek, Mayıs demek, affedersiniz. Meha Gulanê de ez ê bêm. Roj bi roj doz geştir dibe. Roj bi roj burada günden güne anlamını içeriyor. Dolayısıyla da bir zaman dilimini gösteriyor. Doz durum diyebiliriz, mücadele diyebiliriz. Geştir dibe, büyüyor, gelişiyor anlamında. Günden güne mücadele, düşünce gittikçe gelişiyor. Sal bi sal karê me ber bi başiyê ve diçe. Sal bi sal burada zaman zarfı, sal yıl demek. Sal bi sal, yıl yıl, her yıl demek. Karê me, işimiz biraz daha güzele doğru gidiyor. Diçe gitmek. Başiyê başarılı da diyebiliriz. İyiye doğru da. Ber bi, ber bi yine aynı zamanda burada da bir yön gösterdiği için de zerf. Roja duşemê ev bûyer qewimî. Kengî ev bûyer qewimî sorusunu sorduğumuzda ne zaman o durum ortaya çıkmış? Roja duşemê. Demek ki pazartesi günü o durum ortaya çıkmış. Bu örneklerden de hareketle Aynı zamanda bu zaman zarflarını gösteren ve onlardan bazılarını ben isimlendireceğim. Çünkü oldukça fazla zarf var. Ne demiştik? Onlar genellikle isim ama her isim zarf değildi. Dolayısıyla fiillere ve sıfatlara karşı duyarlılık gösteren bu zarf onların hal ve durumunu bize gösterdiğinden oldukça fazla bir kullanım alanı var. Mesela bunlardan örnek olarak îro bugün, hîn hala, bi şev geceleyin ne zaman sorusuna, heta êvarê ne zamana kadar, akşama kadar, hema hemen, çi wext dixwazî hema dixwazî hemen, zû bi zû çabuk çabuk, hêdî hêdî yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Carekê bir keresinde, çend rojan, çend kaç, roj gün demek, birkaç gün, çend rojan birkaç günde. Tu car, tu çu caran hiçbir zaman, yani tu veya çu, yani tu kes nehat derken olumsuzlama vardı hatırlarsanız. Buradaki tu olumsuzluk yerine tu o çu caran hiçbir zaman. Havînê yazın, duşemê pazartesi, görüyor musun ya bugün? Adarê Mart'ta, di Gulanê Mayıs'ta, bi carekê de bir defada, sal bi sal yıldan yıla, ji êvarê de akşamdan beri, ber bi êvarê akşama doğru, berê êvarê akşamdan önce, ji sibê heta êvarê sabahtan akşama kadar, ev sê roj in 3 gündür, roj bi roj günden güne diye örneklendirme yapabiliriz. İkinci zarf çeşidimiz yer ve yön zarfları. Hokerin cih û bergeh.
Cih yer demek, şûn veya bergehê de yön anlamında. Yer ve yön zarfları eylemlerin, yani fiillerin yer ve yön bakımından bize gösteren, tanıtan, belirleyen zarflardır. Ve li ku nerede, li ku derê nerede, ji ku ve nereden nereye doğru, ji kîjan cihî de hangi yerden, ji kîjan alî hangi yönden gibi soruların sorulmasını sağlar. Dolayısıyla hem yer bildiren hem de yön gösteren belirteçler, kelime öbekleri, zarfları gösteriyor bize. Örneğin, Bavê min ji bajêr hat. Babam şehirden geldi. Ji ku hat? Nereden geldi? Ji bajêr hat. Şehirden geldi. Ez ji Kurdistanê me. Ben Kürdistanlıyım. Ez ji ku me? Nereliyim? Ji Kurdistanê me. Kürdistanlıyım. Derken bu sorulara verilen cevaplardaki cevap bize zarfları, yer ve yön zarflarını göstermiş oluyor. Yine buna birkaç örnek daha gösterecek olursak, hundir içeri, yani yer, cih çünkü. Derva dışarı, yine cih. Bi dû re peşinden, nereden sorusuna. Li paş arkada, pêş de öne, ji pêş ve önden, bi vir de öteye, ber bi vir de öte tarafa doğru, ji hundir içeriden, li ser hev üst üste, li ber hev yan yana, bi dûr de uzağa, ji dûr ve uzaktan diye tanımlayabileceğimiz yer ve yön zarfları. Bi vir de, ber bi ve, serê jêr, serê jor, baş aşağı, baş üzeri, ber bi, ona doğru, ber bi ve, buraya doğru, ji vî alî ve, bu taraftan, ji vî alî Bu işaret zamirlerinden hatırlamanız gerekir. Yakınlık ve uzaklığı gösteriyordu bunlar hatırlarsanız. Ji vê hêla ve, bu taraftan, o taraftan gibi başka örneklerle bunu çeşitlendirebiliriz. Ez bi vir de çûm, ben buradan gittim. Mamosta ji dibistanê tê, ji ku derê tê? Ji dibistanê tê. Tu ji ku da çûy? Bi vir de çûm. Tu jî were hundir. Ez bihême ku tu jî were hundir, içeriye. Ew derket derve. Ew li ku derê ye? Ew çû ku derken, ew li ku derê ye derken, ew derket derve. O dışarı çıktı derken cümle içinde kullandığımız o deyimler, mesela buradaki fiili anlamlandırıyor ve ona derketin, derketi ku, derketi derve. Yi, kim, kî derket, ew derket. Üçüncü, aslında buradan keseyim ben çünkü nicelik durum zarflarını da ikinci derse bırakayım. Dolayısıyla bugünkü çalışmayı ben burada keseyim ve kaynakları da bu şekilde gösterdikten sonra sizlere hoşça kalın diyeyim. Görüşmek üzere yeni bir çalışmada. Hoşça kalın, görüşmek üzere.